Kıymetli Şanlıurfalı kardeşlerim, değerli hanımefendiler, sağlıklı yaşam hepimizin hakkı. Genel Merkez Toplumsal Politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ünzile Yüksel hanımefendi seksen bir il teşkilatımıza farkındalık oluşturmak için göndermiş olduğu bildiriyi Kadın Kolları Başkanımız Sayın Mehtap Sakacı hanımefendi bilginize arz edecektir. Sağlıklı yaşam hepimizin hakkı dedik. Erken teşhis çok önemli. Erken teşhis hayat kurtarır. Bir gün her şeyi değiştirebilir. Teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.
Değerli basın mensupları, her beş kişiden birinin yaşamı boyunca kansere yakalandığı bir dünyada yaşıyoruz. Bu sebeple kansere karşı erken tanı ve sağlıklı yaşam kurallarına uyulması toplum için büyük önem taşımaktadır. İçinde bulunduğumuz Ekim ayı, Türkiye'de ve dünyada meme kanserine dikkat çekmek ve erken teşhisin önemini hatırlatmak için farkındalık ayı olarak belirlenmiştir. Kanser türleri arasında en çok meme kanseri görülmektedir. Bununla beraber en yüksek tedavi başarısı da meme kanserinde elde edilmektedir. Her yıl iki nokta üç milyon kişiye meme kanseri tanısı konulmakta ve altı yüz seksen beş bin kadın meme kanserinden yaşamını yitirmektedir. Her sekiz kadından biri yaşam boyunca meme kanserine yakalanma riskine sahiptir. Bu sebeple meme kanseri ile ilgili ve bilinçli olmamız gerekmektedir. Türkiye'de her beş meme kanseri tanısı konulan kadınlardan biri kırk yaş altındadır. Özellikle genç nüfusun farkındalığının art-, arttırılması elzemdir. Erken tanıda hastaların yüzde doksanı iyileşmektedir. yirmi kırk yaş arası olanların ayda bir kendi kendine kontrol muayenesi yapmaları ve iki yılda bir meme muayenesi yaptırmaları, kırk yaş üzerindeki vatandaşlarımızın ise ayda bir kendi kendine kontrol yapmaları, yılda bir kez meme muayenesi yaptırmaları ve iki yılda bir mamografi çektirmeleri erken teşhis için çok önemlidir. Tüm kanserlerde olduğu gibi sağlıklı yaşam kurallarına uyarak kanseri engelleyebiliriz. Sigara kullanmamak, Akdeniz diyetiyle beslenmek, alkol kullanmamak, sağlıklı kiloda kalmak, annelerde bir buçuk iki yıl emzirmek, haftada yüz elli dakika egzersiz yapmak gibi basit kurallarla neredeyse kanser türlerinin üçte birine yakınını önleyebilme ihtimalimiz bulunmaktadır. Küresel düzeyde her yıl on iki milyondan fazla insanın kanser olduğu bir dönemde sorumluluklarımızın bilincinde olarak kansere karşı hep birlikte mücadele etmeliyiz. Çünkü biz farkındayız, hep birlikte kanseri yeneceğiz. Hepinize saygılar sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.